Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hocam. Bugün Nisan ayına ait örnek soruları beraberce çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz hemen. Doruk ayrıtların uzunlukları kök 20 cm, kök 20 cm ve 0,2 cm olan prizma biçimindeki 15 taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Doruk ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiş. Bu ne demektir? Yani o taşların boylarının aslında aralıklarından daha uzun olduğunu gösterir. Çünkü diğer türlü eğer şöyle olsa mesela arkadaşlar, şu aralık için söylüyorum. Boyları ne kadarmış? Kök 20'ymiş. Yani şuradaki mesafe kök 20 kadarmış. Şu aradaki mesafe x'in ne olması lazım arkadaşlar? Kök 20'den daha düşük olması lazım ki o taşın üstüne düşüp o taşı devirebilsin. Peki devam edelim. Sorularımız uzun gerçekten. Devamında ne diyor arkadaşlar? Diyor ki ardışık taşlar arasında uzaklık bir tam sayıya eşit olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık en fazla kaç santimetre olur? En fazla dediğine göre kök 20'den küçük ve tam sayı seçmemi istiyor. Kök 20'den küçük tam sayı olarak ne olabilir arkadaşlar en fazla? Kök 16 olabilir, yani 4 olabilir. Peki size bir şey sorayım. Şimdi iki tane taş arasında bir tane mesafe olur değil mi? 3 taş arasında 2 tane birim olacaktır. 4 taş arasında 3 tane birim. Yani 15 taş arasında 14 tane aralık olacaktır. O zaman 4 çarpı 14'ten toplamda mesafeler, o aralardaki toplam mesafe 56 olacaktır. Fakat burada A ile B arasındaki mesafe, bakın B taşın bittiği son nokta, A da taşın başlamadan önceki son nokta ve taşların da kendi bir genişlikleri var. Yani 0,2 santimetrelik bir taş genişliği var. Peki 0,2 ile de 15 tane taşı çarparsak ne çıkacaktır arkadaşlar? 3 santimetre çıkacaktır. Toplamda 56 3 tane olacaktır arkadaşlar. 59 olacaktır. Yani cevabımız ne olacak? B şıkkı. Evet, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda diyor ki belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Katitede bazı hastanelerde görebilirsiniz bunları veya kaldırımlarda. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Şimdi taşlara baktığınız zaman ne kadar arkadaşlar taşların mesafesi? Şöyle, burası 40 santimetrelik. Şurası ne kadar? Kaldırım taşları ne kadarlık bir yer? 70 santim. Ve bunlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kaldırıma Hemen sorumuzu kaydırayım şöyle. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar normalde bunlar başladığı yerle bitiş yeri arasındaki ne yapmış? Başladığı yer ve bitiş yerleri aynı, birbirine eşit. O zaman ne olması gerekir? 40 ve 70'in ortak bir katı olması lazım. Yani 40 ve 70'in ortak katı olan, ekoku olan bir sayı olması lazım. Milli Eğitim bu soru kalıbına özellikle örnek sorularda çok fazla yer verdi. Buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. 40 ve 70'in en küçük ortak katı kaçtır? 280. Yani bu şu demektir. Her 280 santimetre bir bu olay gerçekleşir. Peki en fazla dedi, en çok dedi ve ne kadar söylemişti? 30 metreden az. Şimdi 30 metre dediği arkadaşlar biz hemen şöyle bakalım bir. 30 metre dediği normalde 30 metreyi biz santimetre olarak yazacak olsak 3000 santimetreye karşılık gelir. Doğru mu? Peki 280'in katları içerisinde 3000 içerisinde kaç tane katı var? Baktığınız zaman yaklaşık herhalde 10 katı var. Çünkü 10 katını alırsanız 2811. katı 3000'i geçiyor. O zaman 280'in katları içerisinde 3000'e en yakın ama 3000'i geçmeyen en yakın katı ne olacaktır arkadaşlar? 2800. Dikkat ederseniz bir 280 daha eklediğiniz zaman 3080'e geliyor. Peki 2800 santimetre içerisinde 40 santimetrelik taşlardan kaç tane vardır dediğiniz zaman 2800'ü 40'a bölersiniz. Sıfırlar sadeleşirse 280'i 4'e böldüğünüz zaman kaç çıkacaktır arkadaşlar? 70. O zaman cevabımız neymiş? C şıkkı. Üçüncü sorumuzda iki terimin toplamının karesi bu iki terimin kareleri ve bu iki terimin çarpımının iki katı toplamına eşittir. Yani özdeşliklerden birisini vermiş arkadaşlar. Zaten bu sene bilmemiz gereken 3 tane önemli özdeşlikten birisi bu. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenarı hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Evet, bu bilgiler yani bu soru içerisinde kullanılacak diyor yani arkadaşlar. Peki sorumuza bakalım. Sorumuzda diyor ki Ali teknoloji tasarım dersinde elindeki kartondan alanı 48 cm kare ve çevresi 28 cm olan dikdörtgen şeklinde bir televizyon yapıyor. Şimdi alanı 48 diyorsa o zaman A çarpı B'nin ne olduğunu söylüyor. A çarpı B eşittir 48 diye vermiş. Peki çevresi 28 yani 2 çarpı A artı B eşittir kaçmış? 28. O zaman biz buradan A artı B eşittir kaç diyebiliriz arkadaşlar? Her iki tarafı 2 ile sadeleştirecek olsak şöyle. 2'ye bölsek 1, 2'ye bölsek 14 olacaktır. Peki arkadaşlar A artı B 14 ise biz buradan şöyle bir şey bulabilir miyiz? A artı B eşittir 14 diye yazdı ve A çarpı B eşittir 48 var elimizde. Bize sorduğu şey ne? Buna göre yapmak istediği televizyon ünitesinin çapının uzunluğu en az kaç santimetredir? Arkadaşlar bir televizyon ünitesinde çap dediği zaman yani şurayı kastediyor aslında.
Bir dairenin içerisinde bir dikdörtgen veya bir kare yerleştirildiği zaman arkadaşlar şuradaki köşegen uzunluğu burası çap vazifesi yapacaktır. Peki biz o zaman şuranın uzunluğunu bulsak, yani şuradan şuraya kadar olan yerin uzunluğunu bulsak aslında bizden istenilen o çapın uzunluğunu bulmuş olacağız. Peki şurası A kadar olsa, şurası B kadar olsa burası A kare artı B karenin karekökü kadar olması gerekir mi? Peki A kare artı B karenin değerini bulalım. A artı B eşittir 14 ise her iki tarafın karesini alabilir miyiz arkadaşlar? Ben tabii bu şekilde çözeceğim. Bazı arkadaşlar var isimlerini vermek istemiyorlar. Ben bazı öğrencilere sordum bu soruları. Nasıl çözüyorsunuz diye. Ama isimlerini vermek istemediler. Hocam biz deneyerek yaptık dediler mesela bunları. Değer vererek, yani toplamları 14'ü veren işte 1'e 13, 2'ye 12, 1'e 13, 3'e 11 şeklinde böyle değer vererek de çözebilirsiniz. Çarpımları 48 olan sayılar içerisinde. Ama biz tabii değer vermeden çözeceğiz yani. Ama aklımıza gelmediğinde sınavda herhangi böyle bir şey işte sorunun çözümü aklımıza gelmediğinde değer vererek de soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Peki A artı B'nin karesini aldığınız zaman A kare artı B kare artı 2AB yapıyor. Eşittir 14'ün karesi 196. Yani birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı. Bu 2AB ortada da olsa sonda da olsa değişmez arkadaşlar. Peki bakalım. Burada neleri biliyoruz? A çarpı B'nin 48 olduğunu vermiş. A çarpı B 48 ise yerine yazarsam 2 tane 48 96 yapar. Yani A kare artı B kare artı 96 eşittir 196 olacaktır. 96'yı karşı tarafa atalım arkadaşlar. Ne olarak geçer? Karşı eksi olarak geçecektir. O zaman A kare artı B kare eşittir 100 olur. Peki A kare B kare 100 ise A kare artı B karenin karekökü ne olacaktır arkadaşlar? O da 10 olacaktır. Yani her iki tarafın karekökünü aldığınız zaman A kare artı B karenin karekökü de 10 diye çıkacaktır arkadaşlar. O zaman cevabımız neymiş? 10'muş. Dördüncü sorumuzda diyor ki 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları sırasında sahneye şiir okumak için ard arda boyları 155, 157, 161, 166 ve 170 cm olan 5 öğrenci çıkacaktır. Yani boyları nereden başlıyor arkadaşlar? 155'ten başlıyor. 155, 157, şöyle 161, 166, bir de 170 santimlik çocuklar var. Peki, tabii ben mikrofonu ona göre ayarlayacağım biraz sonra. Sahnedeki ayaklı mikrofonun yerden yüksekliği öğrencilerin mikrofonun yüksekliğini ayarlamakla uğraşmaması için hepsinin boyuna uygun olacak şekilde ayarlanıyor. Evet, devamında sorularımız uzun olduğu için arkadaşlar aynı ekrana sığmıyor. Onun için ben biraz daha aşağı indireceğim soruyu şöyle.
Ayaklı mikrofonun yerden yüksekliğinin ses kalitesinin bozulmaması için kişinin boyundan en az 15 cm, en çok 35 cm aşağıda olması gerekmektedir. Ayaklı mikrofonun yerden yüksekliği x santimetre olmak üzere x'in alabileceği tüm değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu mikrofonun aslında yerden yüksekliğini işte atıyorum mesela ne olması lazım? Şöyle şuraya x diyor. Şimdi bu x'in değer aralığını istiyor arkadaşlar bizden. X'in değer aralığı ne olması gerekiyor? Ya hangi aralıkta olması gerekiyor? Peki eşittir şeklinde koyuyoruz. Kişinin boyundan en az 15 cm aşağıda, en çok da 35 cm. Burada en az olanı arkadaşlar en küçükten çıkaracağız. En çok olanı da 35'i de en büyükten çıkarmamız lazım. Niye? Çünkü en büyükten zaten 170'ten dikkat ederseniz 15 çıkardığınız zaman 155'in üstünde bir boy uzunluğuna sahip oluyor mikrofon. Dolayısıyla ideal bir mikrofon boy uzunluğu olmuyor. Verilen değerler de zaten ona göre verilmiş. Rastgele seçilmemiş. Mesela 170'ten 35 santimetre aşağı indiğinde ne olacaktır? 135'e inecektir. Arasındaki fark 170 ile 135 santim arası. 155'ten de 15 santimetre aşağı indiği zaman 140 santimlerde bir yerde olması gerekir. Peki kontrol edelim. 155'ten aşağı indiği zaman, aşağı indiğinde en az 135'lere geldiğinde işine yarar mı? Yarar. Çünkü 20 santim aşağıda olabilirdi. Problem yoktu. Peki 140 olduğu zaman en uzun için düşünelim. 170'in altında bir değere sahip olabilir mi? Evet, 170'te olan 170 santimetre boyundaki birisi için 140 santimetre olması onun adına bir problem olmayacaktır. Bu değer aralığı istenilen değer aralığı olacaktır. Yani 135 ile 140 santimetre değer aralığında olması gerekir arkadaşlar. Yani B şıkkı. Beşinci sorumuzda demir bir çubuğun her iki tarafına özdeş disk şeklindeki kütlelerin yerleştirilmesiyle meydana gelen alete halter denir. Aşağıdaki görselde kütleleri kilogram cinsinden birer tam sayı olan diskler kullanılarak oluşturulmuş bir halter verilmiştir. Demir çubukla birlikte kütlesi 284 kilogram olan bu halterde kullanılan disklerde en büyüğünün kütlesi en küçüğün kütlesinin 3 katı. Şimdi en büyüğü en küçüğün 3 katı. Ortancının kütlesinin de 2 katı. Şimdi bakın en büyüğü en küçüğün 3 katı, ortancanın 2 katı ise 2 ve 3'ün katı olan bir sayı alalım ona. Mesela en büyüğe 6x diyelim. Şimdi ortancanın kaç katıydı? 2 katıydı. O zaman ortancaya 3x diyelim. En küçüğün kaç katıydı? 3 katıydı. O zaman en küçüğe de 2x diyelim. Peki aynı şey burası da içinde geçerli değil midir? Yani burası 6x, şurası 3x, burası da 2x kadar olacaktır. Peki toplamda ne olur arkadaşlar? Şurayı topladığınız zaman 6x, 3x daha 9x, 2x daha 11x. Peki burada 11x var. Aynı şey burası için de geçerli. Bir 11x de burada olması lazım. Yani toplamda ne olması gerekiyor arkadaşlar? 11x artı 11x'ten 22x. Peki 22'nin katı olan bir sayı olması gerekiyor. Kilogram cinsinden bir tam sayısa. Peki 284 arkadaşlar 22'ye böldüğünüzde bölelim bakalım. 284'ün içerisinde 22'nin tam katı olan sayı kaç defa var? 28'de 22 bir kere var arkadaşlar. Çıkarıyoruz. 6 kaldı. 64'te 22 2 kere var. 2 kere 22. 44. Çıkardığınız zaman arkadaşlar ne kalır? 20. Bu şu demektir. 22'nin katı olan 12 sayısı var. Yani x'i 12'ye kadar alabilirim ve bunlar kilogram cinsinden birer tam sayı olabilir. 6x 6 çarpı 12 72, 3 çarpı 12 36, 2 çarpı 12'den 24 olabilir bunların ağırlığı. 72, 3 kere 12'den öyle değil mi arkadaşlar? 36, işte 2 çarpı 12'den 24 olabilir. Ve bunların toplam ağırlığı da nereye kadar gelir? 264 kiloya kadar da gelebilir. Fakat ne var burada? 20 kiloluk bir fazlalık çıktı. O 20 kiloluk fazlalıkta kim olacaktır arkadaşlar? Oradaki demir çubuğun ağırlığı olması gerekir. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, altıncı sorumuz yine büyük uzun bir soru. Kaan ile Duru evlerinin balkonlarının ellerindeki farklı gazlar kullanılarak şişirilmiş balonları aynı anda bırakıyorlar. Duru şuradan bırakıyor arkadaşlar. Kaan da buradan bırakıyor. Allah korusun düşebilirler. Dikkat etmek lazım. Şimdi sorumuz ne arkadaşlar? Diyor ki aşağıda bu balonların zamana bağlı olarak yerden yüksekliklerinin değişimini gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Grafik sorusuna kafayı takmış durumdalar. Şu an bence kesinlikle grafikten bir soru bekleyin arkadaşlar. Grafik balonların yerden yüksekliklerinin değişimini gösteriyor. Yükseklik olarak metre cinsinden vermiş. Duru'nun balonunu, Kaan'ın balonunu 1 saniye sonraki durumlarını vermiş. Buna göre balonların bırakıldıktan kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur diyor. Biz şuna bakıyoruz arkadaşlar. 1 saniyede Duru'nun balonu ne kadar yükseliyor? 1 metre yükseliyor. Peki Kaan'ın balonu ne kadar yükseliyor? 4'ten 7'ye kadar 3 yükseliyor. Bu şu demektir. Birisi 3, biri 1 yükselirse aralarındaki fark her saniyede ne kadar azalır? 2 metre azalacaktır. Azalır. Değil mi? Peki o zaman devam edelim. Şu an birinci saniyede aralarındaki fark ne kadar? Birisi 11'de, biri 7'de. Aralarındaki fark şu an 4 metre. Peki 4 metre 1 saniyede 2 metre fark azalıyorsa 4'ü 2'ye bölersek kaç saniye sonra bu gerçekleşir? 2 saniye. Fakat bir de 1 saniye sonraki durumu göstermiştik. Biz birinci saniyedeki duruma baktık. 1'e 2 saniye daha eklerseniz, şuraya 2 daha eklerseniz ne olacaktır arkadaşlar? 3. Yani 3. saniyede yükseklikleri, yerden yükseklikleri birbirine eşit olur. A şıkkı arkadaşlar.
Geldik 7. sorumuza. Yarıçapı R olan bir dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı R formülü ile hesaplanır. Üçgenin her bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunluklarının farkının mutlak değerinden büyük, toplamından küçüktür. Üçgen eşitsizliğini vermiş. Sosyal bilgiler dersinde proje ödevi alan Levent yanında görseli verilen Denizli ilimizdeki meşhur üçgen köprülü kavşağı modelini yapmıştır diyor. Peki sorumuza geçelim. Sorumuzda diyor ki Levent diyor yaptığı modelde kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan 3 tane eş ikizkenar üçgen ve çevresi 8 pi olan bir daire kullanmıştır. Evet, çevresi 8 pi yani 2 çarpı pi çarpı r eşittir 8 pi olması gerekiyormuş. Peki buradan pi'ler birbirini götürür mü? Götürür. 2R'den 8 olabilmesi için R'nin ne olması lazım? 4. Yani şurası yarı çapı ne olması lazım arkadaşlar? 4. O zaman çapı ne olur? Şuradan şuraya kadar burası da 4 olması gerektiği için çapı 8. Peki devam edelim sorumuza. Modelde ikizkenar üçgenlerden taban uzunlukları dairenin çapının uzunluğuna eşit. Yani burası 8 ise şurası da 8 diyor. Peki ve ikizkenar olduğunu belirtmiş. Yani şurası A kadarsa burası da A kadar. Eşit olduğuna göre üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir diye sormuş. Arkadaşlar kural gereğince ne olması lazım? Bir kenar mesela 8, diğer iki kenarın farklarıyla toplamlar arasında olması gerekiyordu. Şimdi çevresinin en az dediği için biz A'ların toplamının en az olmasını istiyoruz. Peki 8'den büyük olmalı kimler? A ve A'nın toplamı 8'den büyük olmalı. Yani 8 küçüktür 2A. Şimdi yalnız burada şöyle bir şey var. Bu kenar uzunlukları ne vermiş arkadaşlar? Tam sayı vermiş. Bakın bu tam sayı demeseydi soru değişirdi burada. 2A'nın toplamını 9 alırdım. 9, 8 daha 17'ler B şıkkını işaretlerdim. Fakat burada kenar uzunlukları tam sayı dediği için ikiler sadeleşirse A 4'ten büyük bir tam sayı alınması gerekiyor. Eğer A'yı 5 alırsak şurası da 5 olur. 5, 5, 10. Toplamda da ne olacaktır arkadaşlar? 18 olacaktır. Önemli bir ayrıntı. Şuranın kenar uzunluklarının tam sayı demesi sorunun cevabını değiştirir arkadaşlar. 8. soruda benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları birbirleriyle orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Üçgen şeklindeki 3 parçadan oluşan zigon sehpaların üstten görünümleri ve ölçüleri aşağıda verilmiştir. Hemen bakalım bunlara. Evet. Üst yüzeyleri benzer üçgen olan bu sehpaların eş açıları aynı yöne bakacak şekilde iç içe yerleştirilmiş halinin üstten görünüm aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım bir. Buradaki üçgenlerin sırasıyla şu kenar uzunluklarını, yani şunları, şu 50'yi, 40 ve 60'ı, bunların her birini küçükten büyüğe bir yazalım. Bakın yazalım bir. Birinci üçgenimiz için 40, sonra kenar uzunluğu 50, sonra 60. Altına diğer üçgenleri, madem bunlar benzer, o zaman küçükten büyüğe doğru bütün kenar uzunlukları birbiriyle oranlı olması lazım. Diğer üçgenlerimize bakalım. Küçükten büyüğe yazalım. İkinci üçgenimizde kenar uzunluğu 36, 45, 54 şeklinde gelmiş küçükten büyüğe. 36, 45 ve 54 diye geliyor. Üçüncü üçgenimizde de 32, 40 ve 48 şeklinde gelmiş bakın. 32, 40 ve 48. Bunları üst üste koymak istiyor ve üstten görünüm aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Peki bakalım bir arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza bakalım. Şıklarımıza dikkat ederseniz her bir şıkta 48 olan bölüm şurası her birinde nereye gelmiş? Alta gelmiş. Yani 48'ler içeride kalmış. Şunlar 48'de oranlı olan kenarlar. Peki diğer kenarlar, yani o zaman 48 ile ilgili olan bölüme bakmamıza bir gerek yok arkadaşlar. Şu bölüme 48 santimlik olan bölümü ne yapmış? Yazmamış kenar uzunluklarını. Peki diğerlerini yazmış mı? Yazmış. Nasıl yazmış? 40, 36, 32 sırasıyla yazması gerekir. Veya 50, 45, 40. Bu sıraya uygun hangisi var arkadaşlar? Bakın 50, 45, 40. Şurada var mı? 50, 45, 40. Diğer tarafta 40, 36, 32. Bakın 40, 36, 32 aynı sırayla olması gerekir. Yoksa diğer türlü birbirine benzerlik oranı bozulmuş olacaktır. Bu sıraya uygun yazılış hangi şıkta var arkadaşlar? D şıkkında var. 9. sorumuzda eş üçgenlerin karşılıklı açılarının ölçüleri ve karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Öncelikle ön bilgiyi vermiş arkadaşlar. Peki sorumuza geçelim. Aşağıdaki görselde yelkenleri eş üçgenler şeklinde olan bir gemi modeli verilmiştir diyor. Gemi modeline bakıyoruz arkadaşlar. Eşit açılar var. Mesela şurası A açısı olsun. Şurası da bir A açısı. Öyle değil mi? Mesela A 90. O zaman buradaki açı ne olması lazım? B. A 90 B. Peki eş üçgenler diyor. Bu ne demektir eş üçgenlerse? A'nın karşısında 6 varsa şurada. Öyle değil mi? Burada da A'nın karşısında kaç olması gerekir? 6 olması gerekir. Peki burası 2 ise şuraya ne kadar kalır arkadaşlar? 4 kalır. Peki devam edelim. B'nin karşısında burada bir 6, 8, 10 üçgen oluştu mu şuradan? Hemen onu da işaretleyelim. Şurası 6 idi arkadaşlar. Şurası 10 ise burası da 10'dur. 6, 8, 10 üçgen olması lazım. O zaman buranın 8 olabilmesi için, tamamının 8 olabilmesi için buraya da ne gelir? 4 gelmesi gerekir. Peki sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne diyor sorumuz? Diyor ki bu modelde, hemen soruyu biraz daha kaydıracağım arkadaşlar şıklarda görünsün diye. Evet. Bu modelde diyor tabana dik olarak yerleştirilen yelken direğinin boyu geminin boyundan %20 fazladır. Şimdi yelken direğinin boyu ne kadar arkadaşlar? Toplayalım. 4, 4 daha 8, 2 daha 10, 2 daha 12. 12'ymiş. Peki bu neye eşitmiş arkadaşlar? Yelken direğinin boyu geminin boyundan %20 fazladır. Bir uzunluğun %20 fazlası arkadaşlar, geminin boyuna x diyelim mesela.
Onun %20 fazlası onun %120'sidir arkadaşlar. Yani %120 ile çarparsanız aslında %20 fazlasını bulursunuz. Peki %120'si 12 olan sayı. Hemen bir sadeleştirelim. Şu sıfırlar birbirini götürür. 12 ile arkadaşlar şu 12 ile birbirini sadeleştirirse şurada 1 kalır, burada 1 kalır. Eşitliğin her iki tarafındaki sayılar sadeleşebilir. X bölü 10 eşittir 1 olabilmesi için x'in ne olması lazım? 10 olması lazım. Dolayısıyla geminin boyu kaç metredir arkadaşlar? 10 metredir. 10. sorumuzda, evet artık örnek sorular görüyorsunuz. Yani gerçekten çok uzun olduğu için ekrana sığmıyor. Net bir görüntüyle soruyu çözelim istediğimiz için de soruyu kaydırmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. O noktada kusura bakmayın. Benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunluklarının birbirleriyle orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Aşağıdaki kenar uzunlukları ve açı ölçüleri verilen yamuk biçiminde bir kağıt verilmiştir diyor. Zehra bu kağıdın BC kenarı üzerinde B ve C noktalarından 16 cm uzaklıkta ve M ve K noktalarını AD kenarı üzerinde ise NM DC'ye paralel. Yani şurası kime paralel olacakmış arkadaşlar? Şuraya DC'ye paralel. O zaman paralelse şuradaki açılar da eşittir. Yani şurası 60 derece olması lazım. İşte şurası aynı şekilde LK'da AB'ye paralel. O zaman burası da aynı şekilde 60 derece olması lazım. Şurası 120 derece olması lazım. Yani ikizkenar yamuklar oluşturuyor aslında şurada. Ve paralellik varsa şurası 4 ise burası da 4'tür. Aynı şekilde AB LK'ya paralelse şurası da 4'tür. Devam edelim arkadaşlar. Daha sonra Zehra bu kağıdı MN ve KL boyunca katlayarak aşağıdaki şekli elde ediyor. Peki aşağıdaki şekle bakalım bir arkadaşlar. O şekli nasıl elde etmiş? Şimdi buradaki NM'nin uzunluğu kaç olarak gelmişti? 4 olarak gelmişti. Şurası 16 idi arkadaşlar. Şurası 16. Şurası da 16 idi. Peki toplamda ne kadardı burası arkadaşlar? Hemen soruda bir daha oraya da bakalım şimdi. Soruda kaç verilmişti orası? 44. Yani şurası 44 santimetre. Tamam 44. 16, 16, 32. Buraya ne kalması gerekir arkadaşlar? 12 kalması gerekir. Yukarıda ne vardı? Yukarının tamamı da 40 olarak verilmişti. Peki tekrar sorumuza geri dönelim. Zehra'nın oluşturduğu bu şekilde kağıdın üst üste gelmesiyle oluşan üçgenlerden biriyle orta kısımda oluşan üçgen arasındaki benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üçgenlerden biri dediği burası 4. Peki arkadaşlar biz bunu NM üzerinde böyle katlarsak, ben size farklı bir renkle göstereyim. Şurada bu zeminler birbirine paralel olduğu için şurada bir Z açısı oluşur mu arkadaşlar şurada? Dolayısıyla burası 60 derece ise şurası, burası da 60'tır. Yani aslında burası da 60'tır. Öyle değil mi? Şurası da 60 derecedir. Buraya da 60 derece kalırsa o zaman bu kenarlar kaç olması lazım? Burası 4, burası da 4 olması gerekir. Aynı şey diğer üçgenler için de geçerlidir. Burası da 4, şurası da 4, burası da 4'tür.
Peki aynı şey yine yukarıdaki üçgenler için de geçerlidir. Peki devam edelim arkadaşlar. Şurası 12 idi. Öyle değil mi arkadaşlar? Şurası 12. Peki ben size bir şey sorayım. Şu kenarlar birbirine paralelse, bakın farklı bir renkle göstereyim. NM ile şuradaki kenar birbirine paralelse, şurası 12 ise şuranın tamamının da 12 olması lazım. Burası 4 ise şuraya kaç kalır? 8. Peki bunlar da eşkenar. Dolayısıyla şunlar da 60, 60, 60'tan dolayı buradaki her bir kenarda yine 8 olması gerekir mi? O zaman bizden istenilen iki üçgenden birinin kenar uzunluğu 4, diğerinin kenar uzunluğu kaç olması lazım? 8 diye oldu. Peki benzerlik oranı kaç olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2 yani D şıkkı. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.